Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok özür diliyorum. Çok ama çok özür diliyorum. İnternetimi kapatmayı unutmuşum. Craftman oynayacağız. Ee, gerçek Minecraft değil tabi. <clears throat> Yani çünkü yorum gelmedi. Yorum. yüz elli bir. Bekliyoruz şu anda. Ama burada canlı modda olmayacağız. Gene ben sonradan başlayacağım. Ee, diğer iki bölümlük serimiz gibi. <laughs> Ne yazık ki. Evet. Gördüğünüz üzere. Öncelikle şurada yağmacıların kalesi vardı. Ben bütün yağmacıları öldürdüm. Belki geri doğarlar diye de şuradaki kapıyı demir kapıyla değiştirdim. Yalnız burada düğme olmayacak. Yani daha evin bir sahibi yok ama onları daha belirlemedim. Onlar bir sonraki sonraki bölümlerde, bir sonraki değil mi? Bir sonraki bölümlerde. İçini böyle göstereceğim. Gördüğünüz bu en üst katı. Bu bir alt katı. Bu en karanlık kat. Ve büyü yapacaksınız. Burada yapıyoruz.
Yani.
Bu da sanırım ikinci kat oluyor. Ben de bilmiyorum artık. Çok karıştı. Ne üzere burada. Yalnız burada yatak olması lazımdı. O üstte miydik? Neyse. Üzere burası da böyle. Alt kata iniyoruz. Burada giriş kattı sanırım. Evet. Giriş kat böyle daha kurumsal şeyler diyeceğim de. Sandık yok hiçbir yerde. Sandık koymuştum. Burada sadece bir tane gizli ender sandığımız var.
Başka yok.
Ben burada buraya koyduğumu çok at çok iyi hatırlıyorum ama sanırım üst katlardaydı. Yok oğlum, burada da yok. Oha.
Videom bitince geri deneyelim.
Tamam. Oha. Başka sandık koymamışım. Evet, videoya normalde şu yaptığım villalardan villaların başka renklerini yapmakla başlayacaktım ama bununla başlamak zorundayım. Hemen sandığımızı alıp buradaki boş yerlere koyalım.
Sandık hiç koymamışız, unutmuşuz. Şimdi sandıklarımız nerelere gelsin, nerelere gelsin. Bu katta olmuş olacağı kadar. Bu katta da şuraları şöyle gelse hiç fena olmaz sanırım, evet. Şurada iki tane şey kapattı ama neyse. Alt katta da alt katta da şuralara, köşelere koysak şöyle geçeriz. Evet. Yani bol bol sandık olacak ama yani birleşik olmayacak gördüğünüz. Şuraya koyduk. Bu sesini anlamışsınızdır ama nasıl ya? Ve giriş kat zaten asıl şey koyacağım yerler burasıydı. Şöyle. Şöyle. Şuralara da cam koymayı unutmuşum, böyle kalmayacak. Sadece burası ama burası giriş katı olduğu için önemli bir kat. Şimdi şuraya koyayım dedim, evet. Şuraya gizli sandıklar koyacağız. Gizli sandık dediğin yer altında olur aga. Şuraya da üstüne de bak üstüne de tuzak kapısı koyacağım ki daha az anlaşılsın. Hiç yapmamıştım. Dur lan. Heh. Heh ya şöyle. Bunlar gizli. Gördüğünüz üzere. <laughs> Böyle evler yapıyorum işte. Bir zamandan sonra evleri bırakıp market falan da yapacağım. İşte market dışında bir de şey yapacağım. Eşyacı. Oradan zırh, böyle saldırı eşyaları ve zırh falan alacağım, şu kürekleri falan. Tabii bunlar bütün şehir bittikten sonra yapacağım. Yani büyük ihtimalle şehir yüz bölümde bitecek. Şehir yüz bölümde bitecek. Şey de hmm, şehir yüz bölümde bittiği için de içinde şeyler var. Almamışım. Şehir şehir bitene kadar da hiç canlıya geçmeyeceğim.
Şehirde bu arada metro yapacağım. Ama Elytra'da satacağım. Ama Elytra'yı aşırı pahalı yapacağım. Çünkü metro bedava olacak. Bak. Çok aydınlanma getiriyorum size. Hazır mısınız? Metro bedava olacak. Havada giden havada giden tek araç olacaksınız. Tabii başkaları da almazsa. Bir de havai fişek de parayla satılacak. Ya bu yüzden bir kısım şey yapıyor, bir kısım şey yapıyor. Yani anlayacağınız, bu seride elitra alacaksanız paranızın olması lazım. Hadi bakayım. Burada bu şehir kurma serisi olacak. Seride şehri bitirdikten sonra, şu anda alan düzleştiriyorum. Şehri bitirdikten sonra şey yapacağım. Ee, neydi onun ismi? Dur. Şehri bitirdikten sonra başka bir şehirde yaşam serisi açacağım. Bu şehir yapıyorum serisi. Canlı modda şeyimiz de gelecek. Yani hayatta kalmada. Hayatta kalma serimiz de gelecek ama unutmayın, bu gerçek Minecraft değil. Craftsman midir nedir öyle bir Minecraft. İsmini söylüyorum. Şans kılıcım. Oğlum bu ne alaka, ben şuna tıkladım. <laughs> Lan ne güzel kırdım lan. Bir daha deneyeceğim. Niye bu sefer ya olmadı? Wow. Çok güzel. Bir de hızmala yerleri kesmesem hızmalamayıp çok daha güzel olur. Bu sefer olmadı. Bu sefer yapacağım ama. Çok güzel yaptım yemin ederim. <laughs> Thanos seni kendi elleriyle yedirsin.
Şöyle düzelteceğim. Daha sonra bunu koyacağım. Şu aralara da bundan koyacağım ki daha hızlı yeşillensinler. Tamam, güzel. Daha hızlı yeşillenirler şimdi. Sana oraları kıracağım sonradan. Düzen düzeltmeyeceğim. Evet, gördüğünüz bu alana bütün villaları yapacağım. altı tane villamız var. Ama daha bu villalar dışında bir sürü daha ev yapacağım. Ama villalar bittikten sonra Ronaldo evi yapacağım. O da büyük ihtimalle üç veya ikinci bölümü de olacak. Sonra şuralara kadar düzleştireceğim işte. Bazen ev, bazen böyle lokanta tarzı şeyler. Sonra şu üçü bile yeterli. Çünkü en fazla iki kişi oynayabiliriz. Kardeşim ve ben. Parkurlar falan da yapacağım. Hatta parkuru geçene ödül falan da verilecek. <clears throat> Yani bilenler biliyor. Laz'ın bir tane serisi var yani. Onlar şeyde hayatta kalmada olmalarına rağmen bir şehir yapıyorlar. O şehir artı daha gelişmişini yapacağım. Ama o kadar kişi olmayacağız. Sadece iki kişi olacağız. Ve hayatta kalma değil de yaratıcıda şehri bitirdikten sonra hayatta kalmaya çalışacağız. Başta hepimize deri zırh ve bir tanesi büyülü olma şartıyla tahta eşyalar verilecek. Ben büyük ihtimalle verimlilikli balta isterim veya verim servetli yok. Veya verimlilikli kürek mi yok. Verimlilikli Abi verimlilikli balta. Şu karşılara çok ellemeyi düşünmüyorum ama şu karşılara çok ellersem şu dağı hiç ellemeyeceğim. Bu dağa bir sürü ağaç dikmem gerekecek. Oradaki ağaçları kırıp odun satıp gene kazan kazanabileceğiz. Yani o işler çok uzun sürecek. Belki iki yüz, belki üç yüz bölüm olacak. Ama hiç umurumda değil. Tek istediğim yapmak. Bunun başarını da şuraya sığıyor mu o ya? bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, dört, beş, altı, yedi. Dur. üç blok arada boşluk kalacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. iki blok kalıyor. Tamam. Ya şimdi bunların renklerini düzeltmemiz lazım.
Anne. Şey, e,
Tamam. Orada bir tane yaptıktan sonra dört tane orada içe giriş var. bir, iki, üç, dört.
Şimdi bakkalı
Bunun, heh, bunun rengi ne olacak? Altı rengimiz vardı.
bakkalda bakkalda şey abi yeni takımın kırmızılısını almışlar.
Yeşil ve maviyi yaptık.
Onu gördüm, bir de şey
Yeşil ve maviyi aldık.
bir
Kırmızı, turuncu, sarı ve siyah yapmayı düşünüyorum.
şey bir de e,
Ama kırmızı, pembe ve siyah yapacağım ben.
bir de şey eski mavi top var ya.
Mor da güzel aslında, biliyor musun?
Hani ben neden onları almadım biliyor musun?
Oo, lacivert de güzelmiş.
Yani bulurdum.
Belki daha fazla yaparız. altıdan dokuza çıkartabiliriz. Şu anda iki tane yapılı, yeşil ve mavi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz böyle.
Şeyci geldi. Üçüncü bölümde geldi.
Yani ben bunu kırmızı yapacağım.
Çünkü orada
Dur lan, yanlış yere geç. Ya. Sadece şu üç blokla yapılıyor. İçindekiler dışında. Şu dört blokla pardon. Demir kapıyla beraber. Demir kapını fark ettiyseniz bir tanesi dışında hiçbirinde düğme yok. Çünkü demiştim yani başta bir ev alacağız diye. İşte bu da bu benim evim. Berhan kim lan? İşte bir ne olması lazım ama yok. Boş verin. Yani gelmek isteyen gelebilir. Zaten gelemezsiniz de. Siz...
burada durdu, bunları da
Ertuğrul onlar da be.
evet.
İşte kaç tane var? Oo. Oo. Oo, anlamaya çalışıyorum ama anlamadım böyle mi? Üstünde blok var değil mi? Evet. Hmm, hala anlamadım. Hmm, şimdi anlamadım. Şöyle yapıp şuraya mı kıracağız? Benim anladığım öyle. Şöyle kıracağız herhalde böyle. Değil mi? Evet. <coughs> Şurayı da arkaya doğru çekelim. Bom bom bombastik keke fo papa fantastik. Bunun için doldurmuş muyuz? Dolduruyoruz. Aslında doldurmasak dıştan şey olarak gözükse daha iyi olabilir. Ama blok tasarrufu yaparız.
O zaman burayı böyle yaptık. Ne yapacağız? Burası böyle kalacak mı? İçinde döşeceğiz mi? Şu ilk yaptığıma gideceğim. Çünkü ikinci yaptığıma çok özenmedim. İlk yaptığıma çok özendim. Evet, içine de kırmızı yapacağız. E, ilk yaptığım öyleymiş. Tamamen aynı yapmışım nasıl yaptıysam. Yani yaparken bir tık geceydi, bir tık. Ya ama kesinlikle akşam on iki falan değil ya, bir tık. <laughs> Vallahi oyunun yapımcısını tebrik ediyorum. Mojang'a yakalanmadan bu kadar gerçekle benzeyen çakmasını yapamaz. O kadar güzel ki çakması yani. Şu kontrolcüler daha iyi olsa şuradaki işte çıkma falan. Ben bunu gerçek Minecraft diye yediririm birilerine. Ama tabii ana menüyü göstermedi. Ana menüyü gösterdi mi şak. Cibili şak şak. Şu ilki onun seviyesinde. İkincisi ondan da yüksekte. Değil mi? Evet. Sonra şuraya bir tane daha geliyor. Sonra bu geliyor. Ondan sonra bir tane bir de ikili geliyor değil mi? Evet. Ondan sonra da şurada şunu şöylesine geliyor. Hmm, şuraya da bir şey koyuyor. Ya da kapatalım, gözüküyor. Şu anda ben az önce şeyi kırdım mı? Yürü. <laughs> Yani vallahi kod sistemini bile yapmış. Tebrik ediyorum. Şurayı kıracağız. Şuralarda dolduracağız. Burayı değil ya, burayı. Buraya da şöyle. Bak dış görünüş tamamen aynı. Ama arkaya bir geçiyorsun. Tam pam pam. Şu anda mavi, yeşil ve kırmızı yaptım. Önlerine sarı, pembe ve siyah yapacağım. Belki belki turuncu, mor ve lacivert de gelir. Onlar benim zamanıma bağlı ki büyük ihtimalle gelmeyecek. Bu arada daha çok işimiz var. Çünkü bunların altlarını şurada kapıdan girdiğimizde altlarının böyle olması lazım. O rengin tahtası varsa o rengin tahtası, yoksa o rengin betonu olması lazım. O rengin betonu olan olmaması diye bir ihtimal yok. Çünkü o beton burada kullanılıyor.
Se. Şimdi burayı şöyle yapıyorduk. Sanırım. Evet. Sonra şurada bir köşesiz, evet, çıkıntımız vardı. Evet, tamamen aynı gibi gözüküyor. Ama değil. Çünkü ben buraya bakıyorum. Kaç? bir, iki, üç, dört. dört. Bizimki neden bu kadar düşük? Böyle mi yapacağız? He, evet. Ama şurayı kıracağız. Onun yerine şuraya şunu getireceğiz. Heh. Şimdi oldu sanırım. Evet, şimdi oradan <clears throat> bir blok normal gideceğiz. Sonra cam koyacağız. Altına normal blok. Sonra şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Bir de araya koyduğumuz şey için şöyle bir dış yapacağız. Ama köşesi olmayacak, evet, yokmuş. Nasıl? Arkası da tamamen aynı değil. Aynı değil. Ve de böyle koyuyor. Şuradan gelen altın gözüküyormuş. Tamam. İçlerini sonradan yapacağım. İçindeki şeylerde eşya yok hiçbirinde. Nerede olsun güzel. Kendisi eşyası biriktirecek olacak. Birden fazla eve sahip olmak var. Belki zamanı gelince bütün villaları alabilirim. Hayatta kalma moduna geçtikten sonra eksik bir şey görürsek yaratıcıya geçmeden yapmak zorundayız. Daha bu kuralları başka zaman açıklarım ya. Gördüğünüz üzere. İçleri dışında kırmızı da hazır. Şimdi önüne üç tane daha mı yapacağız? yirmi bir dakika olmuş. Ee, ne yapalım o zaman? Önlerine birer tane daha yapar mıyız? Ya sadece bir tane villa yaptık ama yani. Neden bu kadar uzun sürdü ki? <laughs> Çünkü benim beynim yetmedi. Hadi görüşürüz.